Sayın Divan Kurulu Başkanım ve heyeti, Sayın Yönetim Kurulu Başkanım ve üyeleri, saygıdeğer Galatasaraylılar. E, tüzüğümüzün amir hükmü uyarınca otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört e, tarihi itibariyle sona eren dönemin, döneme ilişkin e, konsolide mali tabloları sunmak üzere e, Denetim Kurulu adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, küçük bir, küçük gözüken bir sayfa ama daha sonra detayına geleceğiz. E, mali tablolarla ilgili olarak e, ilk dikkat çeken konu malumunuz, yani bu biraz da gecikmesine de sebep olan konu aynı zamanda. E, iki bin beş yılından beri firmalar ve Sportif A Ş halka açık olduğu için halka açık şirketler ilk kez bir enflasyon muhasebesi uygulamak durumunda kaldılar. Zaten S P K da bu enflasyon muhasebesi ilk kez uygulanacağı için ekstra bir süre vermişti. Dolayısıyla ilk kez biz, e, uzun yıllar sonra mali tablolarda bir enflasyon düzeltmeli mali tablo görüyoruz. E, e, ma-, baktığımız zaman öncelikle hani aktifle pasifi, e, değerlendirdiğimizde en temel, e, karşımıza çıkan konu aktiflerimizin otuz bir Mayıs iki bin yirmi üçte yaklaşık dokuz nokta bir milyar lira iken şimdi, e, detayını dediğim gibi anlatacağım, yirmi bir buçuk milyar liraya yükselmiş olması en temel, e, değişiklik olarak gözüküyor. Burada bir bilgi vermek isterim. Bir sene önce iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayında ise bu aktif büyüklüğümüz bizim sadece iki nokta dört milyar liraydı. Yani iki senede enflasyon muhasebesi, gayrimenkullerin değerlemesi ve futbol, e, ekonomisinin büyümesi kaynaklı aslında bizim bilançomuz yaklaşık dokuz kat artmış durumda gözüküyor. Biz burada size, e, bu rakamları sunarken denetim raporundakinden biraz daha farklı sunmak istedik. Şöyle ki, şimdi denetim raporuna baktığınız zaman hem iki bin yirmi üç sonu hem iki bin yirmi dört sonu enflasyonla düzeltilmiş bir, e, bilanço gözüküyor. Yani şunu demek istiyorum, iki bin yirmi üç sonu aslında denetim raporunda on altı milyar lira gibi bir aktif büyüklüğü gözükürken bizim size yaptığımız en son sunum ve daha anlamlı olacağını düşündüğümüz için son enflasyonsuz bilançodan bu yana bizim bilançomuz nasıl evrildi ve nasıl geliştiği sunmak istedik. Dolayısıyla biz iki bin yirmi üç size sunmuş olduğumuz enflasyonsuz bilançoyla bugün geldiğimiz iki bin yirmi dörtteki enflasyonlu muhas-, e, bilanço arasında bir karşılaştırma yapacağız. Daha anlamlı olduğunu düşündüğümüz için.
Şimdi böyle baktığımız zaman aktiflerde, e, dönen varlıklarda yaklaşık bir nokta dört milyar liralık bir e, sınırlı diyeceğim bir hareket gerçekleşmiş durumda. Bunun da e, büyük bir kısmı kısa vadeli ticari alacaklar altında müşteri cari hesapları, gelir tahakkukları ve alacak senetlerinden oluşuyor. Yani buradaki bakiyelerimizin biraz artmış olduğu gözüküyor. Ee, yine peşin ödenmiş giderlerde biraz da enflasyon muhasebesinin de etkisiyle e, verilen avanslar hesabında e, bir kısım artış göze çarpıyor. Fakat tabii ki aktifteki asıl e, büyük değişim, yine detayına bir slide sonra geleceğim ama e, gayrimenkullerimizin e, S P K onaylı eksper şirketleri tarafından tekrar değerlendirilmesi sonucu yaklaşık e, değerinin sekiz buçuk milyar lira kadar artmış olması hususu. E, bu konuyu dediğim gibi bir slide sonra daha detaylı anlatıyor olacağım sizi gayrimenkul bazında. Ee, yine maddi olmayan duran varlıklar, bu aslında en temelde sporcu, hatta futbolcu bonservisleri diyebiliriz buna. Burada da ciddi bir artış var. Bu artışı da hem nominal bir artış var, ee, yaklaşık bir milyar lira, ama kalanı da yine bu bir maddi olmayan duran varlık. Dolayısıyla enflasyon muhasebesine tabi tutuluyor. Ee, o, o yüzden biraz enflasyon muhasebesinde etkisi var buradaki artışta. Ve son olarak aktifimizdeki önemli fakat şu anda çok önemli bir rakamla durmayan e, sözleşme varlıkları Riva arazimiz var. Riva arazimiz geçen dönem olduğu gibi yine üç yüz yetmiş milyon lira civarlarında bir e, değerle bilançomuzda duruyor. Burada çok basitçe bir aktifin kompozisyonlarını görselleştirmeye çalıştık. Ee, görebileceğiniz üzere aslında bizim aktifimizin yüzde altmış altısı gayrimenkullerden oluşuyor şu anda. Bir dönem önce de böyleydi bu arada. Tam yüzde altmış altısıydı. Onun dışında maddi olmayan duran varlıklar, yani futbolcu e, bonservisleri yüzde on üçünü, diğer tüm kalemlerse yüzde yirmisini, yani ticari alacaklarımız ve diğer her türlü alacağımız, bankadaki paralarımız vesaire yüzde yirmisini oluşturuyor, yirmi birini oluşturuyor. E, gayrimenkullerimize şöyle bir hızlıca baktığımızda Florya'nın her iki, yani kırk dönüm artı yirmi iki dönüm toplam farklı muhasebeleştiriliyor ama toplamında sekiz milyar liralık bir değere ulaştığını görüyoruz. Mecidiyeköy iki milyar iki yüz milyon lira civarında bir değere sahip. Kemerburgaz bu bir kullanım hakkı, bir tapu değil, yani bir kullanım hakkı. E, fakat burada da iki nokta iki milyar liralık bir değere ulaşmış durumda burası. Dediğim gibi bunların hepsi ekspertiz raporları sonucu oluşmuş değerler. Galatasaray Adası da bir nokta altı milyar lira olarak gözüküyor. Diğer gayrimenkullerimiz de iki yüz milyon lira değere sahip.
Dolayısıyla bizim geçen sene otuz bir Mayıs'ından bu sene otuz bir Mayıs'ına gelene kadar gayrimenkullerimizin sekiz milyar üç yüz yetmiş altı milyon lira değerlendiğini görüyoruz. Bu da yaklaşık yüzde yüz kırk üçlük bir artışa denk geliyor. Yükümlülükler tarafında öncelikle e, Bankalar Birliği borcumuz. Bankalar Birliği borcumuz bir dönem öncesine göre zaten parasal bir kalem, enflasyon muhasebesine tabi değil. E, kısmi bir azalma olduğunu, belli tahsilatların olduğunu görüyoruz. E, burada önemli değişiklik arz eden bir kalem, işte peşin tahsil edilen gelecek dönemlere ait gelirleri, e, alınan avansları vesaire hesapları e, kapsayan maddi, pardon, yanlış söylemeyeyim, müşteri sözleşmelerinden doğan yükümlülükler kalemi. Burada dediğim gibi e, önden satılmış loca, kombine, e, alınmış, önümüzdeki dönemlerde gelir yazılacak, alınmış olan avanslar vesaire e, bu kalemde muhasebeleşiyor. Burada yaklaşık üç buçuk milyar liralık kısa ve uzun vadeli toplamı bir artış söz konusu. Yine ticari borçlar uzun ve kısa vadeli, yani burada futbolculara ve futbolcu transferlerine ilişkin olan gelir hesaplarına aktarılmış olan borçlarda da bir iki milyar, iki milyar liralık bir artış söz konusu. Sporculara olan diğer yükümlülükler ve vergi yükümlülüklerinin kaydedildiği hesapta ise yaklaşık olarak, yani bir dönem öncesiyle çok ciddi bir değişiklik yok. yüz elli milyon liralık bir değişiklik e, görülüyor. Tabii burada da e, pasif tarafta da aktifle bağlantılı olarak e, en büyük değişim öz kaynaklar tarafında görülüyor. Burada yaklaşık yedi nokta yedi milyar lira, yedi nokta sekiz milyar liralık bir e, pozitif, yani öz kaynakların güçlendiği bir e, resim görüyoruz. Bu da yapılan e, gayrimenkul değerlemeleri sonucu oluşan karların kar zarar hesabından veya öz kaynak hesabından geçmesi sonucu öz kaynağı güçlendirmesi sebebiyle oluşmuş bir iyileşme. Gelir gider hesaplarına baktığımızda e, ağırlıklı olarak kur farkları burada, e, kur farkları yani yaklaşık bir nokta dört milyar lirası kur farkı e, gideri kaynaklı e, esas faaliyetlerden bir nokta dokuz milyar lira zarar görüyoruz. E, yatırım faaliyetlerinden sporcu satışı ve gayrimenkul değerlemeleri, gayrimenkul değerlemelerin bir kısmı burada üç nokta altı milyar lira bir e, kar görüyoruz. Yine bir nokta altı milyarı bankalara ödenen faizler olmak üzere bir nokta dokuz milyar lira kadar bir finansman gideri görüyoruz. Kalanı da vergiler için ödenen e, faizler.
Ee, yine çoğu e, enflasyon gayrimenkul değerlemelerini içeren ama enflasyon kar zararı hesabı altında sınıflanan e, beş nokta dört beş nokta beş milyar lira kadar da bir e, enflasyon parasal e, kayıp kazancı görüyoruz burada. Ve bunların sonucunda da e, konsolide olarak iki bin yirmi dört yılında kulübün e, net karı beş nokta iki milyar lira gözüküyor. Tabii bu beş nokta iki milyar lira karın dört milyar lirası kulübün, yaklaşık olarak söylüyorum bir nokta bir milyar lirası da halka açık tarafta e, diğer e, hissedarların. Denetim firmasının e, bu döneme ilişkin, bu dönem sonuna ilişkin e, görüşlerine gelince burada sınırlı olumlu bir görüş söz konusu. Diğer dönemlerde olduğu gibi. İki tane sebebi var. Bir tanesi biraz muhasebesel bir sebep. İşte enflasyon muhasebesi sebebiyle e, yeni oluşturulan ilgili dönem ve geçmiş dönem bilançoların karşılaştırılabilir olması gerekiyor. Ama bizim kar zarar hesapları, yani bilançolar karşılaştırılabilir ama kar zarar hesaplarında dönemsellik anlamında biri on iki aylık e, bu dönem, geçmiş dönem beş ay olduğu için buna bir yorumu var e, denetim firmasının. E, bir de Spor Genel Müdürlüğü ile devam eden fakat e, şeyi toplam montanı öngörülemeyen bazı davalar söz konusu. Bu davaların da toplam riskinin ne kadar olduğu öngörülemediği için ve karşılık ayrılmadığı için e, bunun da denetim e, firması bir şerh olarak düşmüş durumda. E, sınırlı olum, olumlu görüşün görüşe konu olmayan ama dikkat çekilen e, yine denetim firması tarafından iki husus var. Bunlardan bir tanesi işletmenin sürekliliği. İşletmenin sürekliliği her zaman denetim firmasının e, dikkatini, dikkati, dikkat çektiği bir konuydu. Fakat burada hani bu dönemde özellikle kısa vadeli yükümlülüklerin dönem varlıkları olan e, karşılaştırıldığında yaklaşık altı nokta dört milyar lira yükümlülük tarafında bir e, kısa vadeli yükümlülüğümüz olduğu nette gözüküyor. Bunu denetim firması da işletmenin sürdürülebilirliği açısından riskli buluyor. Bir diğer konuda demin de bahsetmiş olduğum Riva arsasının e, bizim bilançoda şu an için üç yüz yetmiş iki milyon lirayla durması, bunun muhtemelen yani bilançomuza önümüzdeki dönemlerde daha pozitif bir etkisi olacağı yine denetim firmasının e, görüşü ve dikkat çektiği bir husus. Çok kısa e, bizim e, denetim kurulu olarak dikkatimizi çeken, yani bu e, finansal tabloyla ilgili, mali tabloyla ilgili üç dört tane konu var. E, birincisi enflasyon muhasebesi uygulandı. beş nokta iki milyar lira karımız var, doğru. Fakat enflasyon muhasebesi uygulandığı için bunun analiz edilmesi ve e, ilgili kalemlerde görülmesi çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla biz kar zararı analiz etmek yerine şöyle bir e, yola gittik. Sonuçta enflasyon muhasebesi uygulasanız da sizin şirketinizin öz kaynağı değişmiyor. Sadece bir gösterim enflasyon muhasebesi. Burada bizim öz kaynağımız ne kadar değişti diye baktığımızda öz kaynağımız bizim yedi nokta sekiz milyar lira pozitif değişmiş durumda. Bunun, çok özür diliyorum, çok küçük rakam, sekiz nokta üç milyar lirası demin de bahsetmiş olduğum gibi gayrimenkul değerlemelerinden kaynaklı. Dolayısıyla tüm faaliyetlerimizden, ki başlıcalarını aşağıda sıraladım ama küçük olduğu için okumak istiyorum size de. Diğer tüm aktivitelerimizden yaklaşık dört yüz seksen üç milyar lira öz kaynak bakış açısıyla bir zararımız var. Bunların içinde de demin saymış olduğum futbolcu satışlarından yaklaşık bir nokta üç milyar lira bir karımız var. E, faiz ödemelerinden yaklaşık bir nokta altı milyar lira bir giderimiz var. E, kur farkından yaklaşık bir nokta dört milyar giderimiz var ve diğer tüm enflasyon muhasebesi vesaire de dahil bir nokta bir milyar lira da ilave gelirimiz var. Hani biz basit olsun, enflasyon muhasebesi çok kafa karıştırıyor diye böyle bir tablo göstermek istedik. Bunun dışında yine dikkatimizi çeken konular, hani şarta bağlı yükümlülükler, yani futbolculara bundan sonraki sezonlarda ödenecek paraların toplamı otuz bir Mayıs itibariyle altı nokta sekiz milyar dolar civarında, yaklaşık iki yüz milyon dolar. Bu sabit ücretlerdir ve vergiden önceki altı milyar yedi yüz seksen dedim. Ha, pardon, yüz doksan sekiz milyon dolar doğru. Ee, bu vergi öncesi ve sabit ücretleri içeren bir rakamdır. Florya arsası sekiz milyar lira değere ulaştı. Yani bugün itibariyle yaklaşık iki yüz otuz üç milyon dolar seviyesine geldi bizim bilançomuzda. Hani bundan sonra bilançoya muhtemel karlılık anlamında katkısı kısıtlı, nakit akışı anlamında katkısı olumlu olacaktır diye düşünüyoruz. Ve biz de yine denetim firmasının altını çizdiği gibi işletmenin sürdürülebilirliği açısından kısa vadedeki borçlardaki artışın ve bu peşin tahsil edilen giderlerin önümüzdeki dönemlerde belki bir nakit akışında sıkıntıya yere e, sebep olacağı konusunda e, hemfikiriz denetim firmasıyla. Bu bilgiler ışığında denetim kurulumuzun görüşü bu raporlarla ilgili mevzuata aykırı herhangi bir duruma rastlanmamış olduğu. Fakat bununla birlikte e, gerek raporların tüm e, paydaşlara ulaştırılma zamanı, gerek mesela bugün itibariyle Sportif A Ş raporu hala e, yayınlanmış durumda değil ama konsolide raporları e, tartışıyor durumdayız. Ve de e, gerekse de ilgili mevzuatlara da uyum kapsamında yani yönetim kurulumuzun e, görevlendirme ve takip mekanizmasını oluşturmasını öneriyoruz biz şahsen denetim kurulu olarak.
Benim sunumum bu kadar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Saygılar sunuyorum.